Kuşburnu bitkisi ülkemizde doğal olarak bulunur. Kuşburnu bitkisinin ana vatanı Türkiye'dir. Şifa kaynağı bitkilerden bir tanesidir. Son yıllarda hem ülkemizde hem de dünya genelinde popülerleşmiş ve bu sayede alternatif tıbba olan ilgi artmıştır. Tazesiyle, kurusuyla, çayıyla ve hatta marmelatıyla her mevsim yaygın olarak tüketilen kuşburnu, sağlık açısından çok önemli faydaları da beraberinde getirir. Besin değeri oldukça yüksek olan kuşburnu, vitamin ve mineraller açısından çok zengindir. Bununla birlikte vücudun birçok hastalığa karşı korunmasında etkili olan bitkisel bileşenler içerir. Her anlamda yararlı bir bitki olan kuşburnu, beslenme planlarında mutlaka yer alması gereken doğal besinler arasındadır. Kuşburnunun faydaları: mükemmel bir antioksidandır. Kalp ve damar hastalıklarından korur. Diyabet hastalarında kan şekerini dengelemeye yardımcıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Diyet yapan kişilerde kilo kaybını destekler. Mide hastalıklarını yatıştırır. Cildi yaşlanmaya bağlı etkilerden korur. Eklem ağrılarını azaltır.